Herkese merhabalar. Migros Market'in bu haftaki indirimlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak beş kilogram unun fiyatı elli lira. Migros Marketlerde beş kilogram toz şekerin fiyatı yüz beş lira. on iki kilogram Ariel'in fiyatı iki yüz on sekiz lira. Mutlaka videosuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. bir buçuk litre Fairy'nin fiyatı kırk sekiz lira. iki buçuk kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı elli altı lira. Finish marka altmış beş adetten oluşan tabletin fiyatı yüz yetmiş sekiz lira. otuz iki adet Solo tuvalet kağıdı yüz seksen lira. on iki adet havlu kağıdın fiyatı yüz altmış lira. Migros marka üç buçuk litre çamaşır suyunun fiyatı kırk beş lira. Migros marka üç litre sıvı bulaşık deterjanının fiyatı kırk beş lira. Oldukça fazla sayıda ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Milo marka altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı kırk iki lira. Arbella marka beş yüz gram makarna çeşitinin fiyatları sekiz yetmiş beş. altı yüz gram Ülker Çokokanat'ın fiyatı altmış dört lira. Derbi marka üç adetten oluşan tıraş bıçaklarının fiyatları otuz lira. Farklı renk seçenekleriyle çerezlik tabaklarının adet fiyatları yirmi lira. bir litre ağırlığındaki Cif markasına ait sıvı sprey çeşitlerinin fiyatları yirmi yedi lira. yirmi beş adetten oluşan buzdolabı poşetinin fiyatı on altı lira. Migros marketlerde bu hafta beş kilogram unların fiyatları elli lira. Pişirme kağıtlarının fiyatları yirmi sekiz lira. Mehtap markasına ait yirmi altı santim ebatındaki krep tavasının fiyatı yetmiş beş lira. Çaykur marka bir kilogram tiryaki çaylarının paket fiyatları altmış yedi lira. Orkide marka dört litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz otuz lira. dört litre ağırlığındaki Turna markasına ait ayçiçek yağlarının fiyatları ise yüz yirmi lira. bir buçuk litre ağırlığındaki yumoşların fiyatları kırk lira. Papya marka altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı elli lira. Orkide markasına ait üç litre ağırlığındaki ayçiçek yağlarının fiyatları yüz on lira. Efor markasına ait bir kilogramlık siyah çayların fiyatları altmış beş lira. Migros marka bir kilogramlık Rize siyah çayların fiyatları kırk sekiz lira. Bor marka iki kilogramlık toz şekerlerin paket fiyatları elli lira. yedi kilogram ağırlığındaki Perosmatiklerin fiyatları yüz iki lira. yedi buçuk kilogram ağırlığındaki Omo'nun fiyatı yüz otuz iki lira. Ariel markasına ait yedi kilogramlık deterjanın fiyatı yüz yirmi dört lira. dört litre ağırlığındaki Komili markasına ait ayçiçek yağının fiyatı yüz yirmi dört lira. iki yüz elli gram ağırlığındaki bolognese dana sucuğun fiyatı yirmi yedi lira.
Süper Milo markasına ait altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı yirmi yedi lira. Finish markasına ait on sekiz adetten oluşan tabletin fiyatı otuz altı lira. Selpak marka sekiz adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise kırk beş lira. Familya'dan kırk adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz yetmiş lira. on altı adetten oluşan Familia markasına ait kağıt havlunun fiyatı yüz on lira. Irmak marka beş kilogram toz şekerin fiyatı ise yüz on dört lira. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.